Zehracığım sana sömestr sürprizlerim var. Hem de üç tane. üç tane sürprizim var.
Gerçekten mi?
Evet kızım.
Biraz hemen başlayalım. Çok heyecanlanıyorum.
Tamam, şimdi gözlerini kapat. Birincisini çıkartıyorum.
Tamam. Başlayayım.
üç, iki, bir, sıfır. Yapboz. Sömestr sürprizinin bir tanesi.
Tamam, şimdi gelin bir dakika.
Şimdi ikincideyiz. Evet. Heyecanlar dorukta. Ve matematik temel oyunları. Hadi bakalım. Kaptın Zehracığım. Şimdi üçüncü sürprizine gözlerini tekrar kapat. Aç dediğimde aç, tamam mı?
Tamam.
Ama aç dediğimde aç.
Tamam.
Zehracığım, sen hani yapbozu böyle çok beş dakikada on dakikada yapıyorum diyorsun ya. Sana tam bin adetlik puzzle aldım. Yapboz aldım.
Çok güzel.
Evet, babaya.
Teşekkür ederim.
Aferin benim kızıma. Gel bir annene el sallayalım. iki bin yirminin sömestr sürprizleri, sö-, tatili yaptın, sürprizleri.
Tatili.
Şimdi Kur'an'a geçersen Zehra, sana daha büyük sürprizim var. Kur'an'a geçecek misin kızım?
Hı hı.
Öp bakalım babayı o zaman. Ben de seni öpeyim bir tanem. Hadi bakalım, hoş geldin bir tanem. Hadi bay bay.
Ben şimdi.